Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir oyuncak açılımı yapacağız. Ya ağzım alışmış, bugün yeni bir challenge'la karşınızdayız diyordum. <laughs> Yani alışmışım. Ee, işte bu seken toplar yapma setini açacağız. Seken top. Ee, çılgın toplar e, yapmışlar. O zaman açmaya başlayalım. Üçümüz de farklı yer yapacağız.
Adı Çılgın Toplar.
Evet. Bu Clementoni'nin bir oyuncağımız.
Merak ettim.
Zaten hep bilim ve oyun aynı anda olursa o Clementoni oluyor. Yalnız böyle jelatinleri açmak çok hoşuma gidiyor benim. Açtık jelatinlerimizi. Bakın bakın bakın. <gasps> Bunlar çıktı.
Açıyorum.
Bu tozlar e, bizim seken topları yapmak için kullanacağımız şeyler.
Bir sürü renk kullanalım.
Burada da kalıplar falan var. Zaten öyle yapacağız. Ama ilk önce nasıl yapacağımızı öğrenmemiz <laughs> gerek çünkü yani.
Çılonuna bakarken ben de bunları açayım. Ayşe, renklerin güzelliğine baksana. Bir sürü.
Yalnız ben bunu anlamadım. Anne sebep koymasın.
Ama ben pembeleri daha çok beğendim.
Yalnız buradan kaç tane top yapabiliriz?
Galiba iki.
O, iki tane yapabiliriz.
Çünkü iki tane kalıp var. Şimdi renklerimizi seçiyoruz.
Ben mavi beyaz bunu istiyorum.
Ben şunu. Ve
Turuncu.
bir de yeşil.
Tamam.
Zaten bunu da yeşil.
Ama şimdi kabımız yetersiz olduğu için Ayşe'ninki sonra yapacağız Ayşe.
Sırayla yapacağız üçümüz de.
Evet işte.
Arkadaşlar burada suda bekletme işlemini abim başka bir kapta yapacak. Çünkü ikimiz aynı anda yapamayız. Ben başlıyorum. Şimdi renklerimizi sırayla e, koyacağız böyle böyle böyle. E, istersek, isterseniz siz üç renk değil daha fazla renk de seçebilirsiniz. Tabii seti alırsanız. Şöyle. Arkadaşlar şimdi kumumuzu döküyorum.
Bu mavimi koyacağım. Kesiyorum.
Yeter. Yeter yeter.
Hepsini koydum. Onlar arkadaşlar siz gene e, paketteki gibi istediğiniz renk kullanırsınız yani. Onlar böyle bir sürü renk kullanmışlar. Şimdi bunu düzleyeceğiz böyle. Dümdüz yapacağız sallayarak.
Bakalım hadi bakalım.
Hı. Dümdüz yaptıktan sonra üstüne diğer rengimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. İki rengin karışmamasına dikkat edelim, edelim biraz. Şimdi buradan azıcık keseceğim de olur.
Evet. Ben şimdi beyaz rengimi koyuyorum. Bakalım.
Allah. Bütün hepsi etrafa dağıldı.
Şimdi ben beyaz rengimi koyacağım.
Ayşe bekle.
Kesiyorum buradan hemen.
Arkadaşlar bunlar tuz gibi bir madde.
Bu madde suda çözünebilir polimermiş.
Arkadaşlar ben şimdi son rengimi ekliyorum.
Kitapçıkta yazıyordu.
Yalnız bunun yüz yuvarlak olması gerek her yerine. Şimdi son rengimi ağzına kadar dolduracak şekilde döktüm. Abi bak en üstü böyle bastıracaksın tam yuvarlak olması için. Taştı ya. Şunu daha çok bastır.
Aha bak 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 aşağı indi aşağı indi aşağı indi. Çalkaladığım zaman aşağı indi. Bunları toplayıp içine sokabilir miyim?
İkimizin kumları da hazır. Bir saniye Ayşe. Şimdi bu kumları e, sokacağız.
Aynı anda suya sokacağız.
Sonra da kum saatini çevireceğiz.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Yalnız gerçekten zevkli bir set. Almanızı tavsiye ederim. Hani böyle e, aynen.
Karantinada zaman geçirmek için.
Yani hatta eğer siz tek çocuksanız bizim gibi yani tek de yapmıyorsanız böyle istediğiniz zamanlarda böyle yapabilirsiniz. Çünkü içinden üç, üç kere yapabilirsiniz.
Üç tane topunuz olur.
Arkadaşlar son saniyeler. Bittiği gibi çıkarmana gerek yok.
Bitti arkadaşlar, bitti.
Arkadaşlar olmuştu su top. Arkadaşlar şimdi havlu kağıda koyup kurumasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar topumuzu tam üç dakikada çıkartmamız gerekiyormuş. Yoksa sertleşirse çıkartamıyormuşuz.
Oh, zor. Açıyoruz. Hadi bakalım.
Olmuş. Birazcık vıcık bir şey bu ama.
Oo.
Arkadaşlar şimdi iki dakika havayla temas etmesi için bekliyoruz.
Bekleme vakti. Hadi bekleyelim.
Arkadaşlar e, şimdi Ayşe'ninkini yapalım. Buradan dök.
Tamam.
Dikkatli olmak gerek.
Taşırabilirim ama neyse.
Yani çok etrafa dökme.
Ee...
Geçelim.
İş yapacağız.
Evet. Evet keselim bakalım. Ayşecik sabretti. Sen de aferin.
Yaşasın işini.
Ben de hemen yapmak istemiyorum demedim.
Topumu yapacağım için çok heyecanlıyım. Siz de heyecanlı mısınız? O zaman siz alın, yapın. Öbür kalıbı çöpe atın. Hiç arkadaşınız yoksa, bir de ev sahibiniz yoksa.
Ne alaka ev sahibi?
Ha, ev sahibi Mehmet ne alaka Ayşe gerçekten?
Komik çocuk. Arkadaşlar benimkinin rengi daha güzel oldu. Ama Ayşe'ninki en güzel olacak.
Mavi olsun.
Arkadaşlar bu toplar on beş gün sonra küflenebiliyormuş ve bunları kapalı bir yerde tutmamız gerekiyormuş.
Oh.
Ay kuzensi bir de oynuyoruz.
Hop hop hop. Arkadaşlar top.
Ayşecik sudan çıkar. Ayşe'ninki yine açma zamanı geldi.
Aç bakalım Işıl. Ama dikkatli aç, kırmadan.
Bye. Bye.
Çıkardı Işıl.
Aa.
Ama Ayşe dur, elleme elleme elleme.
Ayşe, Ayşe dur.
Yapış yapış şu anda o top.
Orada beklet.
Yapış yapış olduğu için kurumasını bekliyoruz.
Yalnız abiminki yüz yuvarlak oldu. Ayşe ile benimki biraz ovalimsi oldu sanki.
Yo, evet benimki daha yuvarlak. Toplarımız hazır ve şimdi oyun vakti. Allah, benimki sandalyeye çıktı. Ay.
Al.